Videoya hemen başlamadan önce bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Bölümle ilgili bir duyuru olacak. Ee, şu an izlediğiniz Şehir Yapımı bölüm kırk beş, e, aynısı Oğuz'da yok ama yine onda da Şehir Yapımı bölüm kırk beş var. Nasıl oluyor? Artık yeni bir düzene geçtik arkadaşlar. Mesela şu an ben ilk videoyu çekiyorum. Oğuz bunun ikinci bölümünü çekiyor ama ikimiz de Şehir Yapımı bölüm kırk beş diye paylaşıyoruz. Hani nasıl diyeyim? Ee, artık günde iki video geliyormuş gibi olacak. Hani çünkü nasıl? Ee, ben mesela ş-, bu bölümde, e, şehir şey belediye binasının içindeki ofisleri yaptım mesela. Ee, sonra, e, şey diyeceğim. Bölümün sonuna bir link koyacağım. Ee, Oğuz'un videosunu ya da, ya da belki outro koyarım ya da bir link koyarım işte. O linke tıklayarak bu sefer Oğuz'un videosuna gidiyorsunuz ve, e, devamını izliyorsunuz. Hani nasıl diyeyim? Ee, şey oluyor. Bu sefer Oğuz'un videosuna gidip devamını izliyorsunuz. Yani, e, nasıl diyeyim? <laughs> Konuşamadım ya. Hani, e, devamını izliyorsunuz yani ofislerin yapılışının devamını onu da izliyorsunuz. Hani artık böyle bir sisteme geçtik ama ikimizde de bölüm kırk beş yazacak hani. Ama mesela ben de, e, ilk partı varken onda ikinci kısım olacak yani ikinci kısım onda olacak. Bölümün sonunda onun linkini koyacağım, ona gideceksiniz ve Oğuz'un videosunda da şöyle bir şey olacak. Ee, başlarken, e, önceki bölüm için, e, şu linke tıklayın diyecek mesela. Onda da benim videom olacak. Hani önceki bölüm olarak benim videom. Mesela Şehir'in bölüm kırk altıda da şöyle yapacağız. Ee, ilk bölümü Oğuz çekecek. İkinci bölüm devam olarak ben çekeceğim. Mesela ikimize de şehir kırk altı yazacak. An-, anlatabilmişimdir umarım yani. Hani böyle olacak. Ee, o yüzden, e, bölümün sonunda, e, linke koymuşsam eğer, e, Oğuz'un videosunu da izleyebilirsiniz. Hani Oğuz paylaşmamışsa linki koyamam ama paylaştığı an ben de videoma linkini koyacağım onun. Öyle arkadaşlar, o da benimkini koyacak işte. Yani, e, böyle daha güzel bir sistem oldu diye düşünüyorum. Çünkü aynı videoyu iki farklı kişiden izlemek çok saçma oluyordu. O yüzden artık, e, aynı bölümler ama farklı videolar. Hani bölüm ismi aynı, bölüm kırk beş mesela ama, e, videolar farklı. Ve bu arada, e, bu bölümde de şey olacak. E, bayağı bir konuştum. Bu bölümde de, e, save dosyası olacak. E, save dosyasını da alabilirsiniz. E, save dosyası için yani, e, en az beş yüz like bekliyorum arkadaşlar. beş yüz like gelmediği sürece yeni videoda gelmeyecek zaten, bu sistemi biliyorsunuz. E, neyse arkadaşlar, o zaman hemen videomuza geçelim. Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Minecraft şehir yapmaya devam ediyoruz. Yanımda Oğuz var. Allah'ın izniyle başlayacak yarın videosu.
<laughs> Ses deneme.
Olmaz.
Sessiz ol. Douchebag Bros'tan herkese merhaba, bugün sizlerle beraber Minecraft şehir inşasına hoş geldiniz diyor.
Yapıyoruz? İtalyan tarzı.
Aa, nasıl başladım ben ya?
Aynen lan, İtalyan tarzıyla.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar <laughs> şey, bu arada gördüğünüz üzere bayağı bir yandım.
Dobruçka suçka suçka başkası. <laughs>
Oğuz da yandı. <laughs> Kara kara çocuklar olduk iyice.
Oğlum Oğuz da yandı diyor ya.
Evet seni.
Ben yanmadım arkadaşlar. Ben zaten Antalya'da yaşıyorum. Ben yanmam.
<laughs> Oo.
Yakarım. Oh yeah.
<laughs> İşte arkadaşlar bu bölüm ne yapacağımızı planladık.
Hadıran hadır. <laughs>
Ee, şuraya merdiven yapacağız yukarı kata çıkan. Ee, öyle düşünün yani. Asansör de yapacağız. Sonra şuraya oturacak yerler yapacağız. Gel ilk önce oturacak yerleri yapalım Oğuz.
Ah, oh, çok güzel gidiyor beyler. Süt. Ah, bakın mesela sütte iki yüz miligramında altı gram protein var. Günde üç tane içsen sabah öğlen akşam taş gibisin taş. Evet, ne yapacağız şimdi?
Şundan mı yapalım? Bir dakika bekle bekle bekle.
Bu ne Serhat? Bu nedir?
Bekle.
Bu nedir oğlum? Bu nedir?
Şu mu?
Lo, hello, ho. Ya level postiko.
Ya da şu da çok modern duruyor. Bir dakika bekle.
Ya fuck off ya.
Şu
Bu nedir ya? Hiç utanmıyorsun.
abi
Sen hiç utanmıyorsun.
tam çok güzel şive yapıyorsun olsun.
Yo, you got a eczema?
<laughs> Abi bulamadım şu Dark Oak'ların şeyleri nerede?
Ha nigga?
Sandalyeleri. Ha, şurada. Abi ta aşağı saklamışlar. Bak hangisi? Choose your one.
Buldum.
Choose your epic one.
I choose you Pikachu.
<laughs>
How is it looking?
It is epic.
Is it? Yeah, it's epic nigga.
Hayır hayır bir dakika bekle bekle böyle yapmayacağız.
Ya mal mısın? Ne kırıyorsun?
Şöyle yapacağız şöyle şöyle.
Böyle yapacağım. Ya kes, desen yaptım ben. Ya git ya.
Bekle bekle.
Ya yapacağın desene sokayım ya. Bir de yukarı çıkıyor. Üst kat yapıyor.
Hayır bir dakika bekle.
<laughs> Ya tam salakmış. <laughs> Yo yo yo. Tamam, ben niye böyle oldum ya? You got a eczema? Ha nigga. Ha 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 nigga.
Hayır hayır öyle değil öyle değil öyle değil öyle değil. Lan bir vur koymadı bir cıvıtma lütfen bak geçen video çok cıvıttık.
Ha nigga. <laughs> Geçen video çok cıvıtmışız arkadaşlar.
Şimdi bir dakika.
Serhat cıvıttı bana diyor cıvıttık diye.
Ben mi cıvıttım?
Ya kes siz.
Ya, duyuyor musun arkadaşlar?
<laughs> Duyuyor musun arkadaşlar?
Duyuyor musunuz?
<laughs> Abi tövbe estağfurullah, güldürme ya.
Tamam hadi bu kadar yeter. Şimdi e, ortaya...
Niye? Burayı da kapatalım.
Ha evet. <laughs> İçeri girip coşsunlar içeride.
<laughs>
Olsun. Ya bir dakika.
Abi güldürme ya. Ya bak yine videonun içine sıçıyorum bak Serhat.
Hayır bak bekle çok güzel bir şey yapacağım.
<laughs> Buldum kanka. Look at this mother sucker. <laughs> Bu ne şimdi? Hayır, bu böyle olmayacak ki.
Ha burası lobi lobi bekliyorlar burada. Bir şey yapmıyorlar. Çay içmiyorlar burada. Abi şuna bakar mısın?
Bana ne abi?
Bu ne ya? Abi burası bildiğin renklerin cümbüşü oldu.
Bence çok güzel oldu. <laughs> Ya abi iyi insan biraz renkli olmalı.
Hayır hayır bak burada bir di- şey yapıyoruz. Bir takım yapıyoruz. Takım. Abi bak cıvıtıyorsun yine.
Dur bir kırma, dur bir.
Abi cidden berbat oluyor ya. O aklıma fikir geldi. Aklıma, aklıma fikir geldi.
Ya bir kırma ya.
Aklıma fikir geldi. Bekle bekle bırak. Bir bana bırak bak. Ba- bana güven.
Aklına, aklına fikir gelmiş bak. Benim fikrimi alıyor şimdi, aklına gelen fikri koyacak bak bak. <laughs> Ya sen ya bu kadar yavşaklık olmaz ya.
<laughs> Abi bak şimdi ondan sonra yere
Ya beyler bir dakika, aboneler aboneler.
aboneler mi?
Ey yavrularım. <laughs> Şimdi böyle mi güzel yoksa böyle mi?
İyi, şuna bakar mısın abi ya? Abi bu ne ya?
<laughs>
Ya ben onu nereden bulacağım tekrar?
Hadi ben senin yerine buldum.
Of Oğuz ya. Of bir kez cıvıtmasam var ya adamın dibisin diyeceğim ama değilsin ki yani.
Adamın dibi olmak istemem zaten.
Niye?
Amma o.
<laughs> Ya oğlum niye böyle şeyler yapıyorsun ya videoda?
<laughs> Oğlum, ya bu ne ya, sarı sarı burayı kaplamış. Burası lobi lobi, yemek mi yiyecekler burada? Oturma evi mi burası? Tamam şimdi carpet. <laughs>
Don't judge.
Only God can judge me. Seni size şey yaparım Serhat. Acımam şey yaparım, ver onu geriye.
Tamam beyaz olsun hadi.
Salak mısın oğlum? Zaten yerler beyaz.
Abi hayır çok fazla bir şey gözükmesin işte böyle o duruversin. Sonra tekrar şey yapıyoruz şuraya gel. Al onları eline hep.
Ben Sea Lantern alacağım.
Şöyle üç blok bırak. Ee, hayır abi hayır hayır bozuyor bozuyor.
Nasıl ama?
Bak bunun etrafında o, o egzotik şeylerden yapacağız yine. Bitkilerden.
Ne egzotisi?
<laughs> Işık, ışıklı
Sen çok egzotik şeylerle takılıyorsun galiba.
sensin mesela. Sen çok egzotik bir kişiliksin.
Ne?
Adam beğenemedim.
Evet. Beğenemedim mi? Torba.
Abi ya bak yapma yapma lütfen. Oğuz yapma. Abi ö- ö- hayır hayır ö- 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 şu tarafa ne yapacağız peki?
Çocuk hemen kırma hastalığı var çocuğun.
Şu tarafa ne yapacağız peki?
Çocuk üzüldü. Orası boş kalacak.
Hayır abi.
Fuck you.
Tamam hadi böyle. Peki buraya da küçük bir tane yapalım o zaman. Oğuz o ne lan? Sen o bir dakika sen oraya dizaynla de dur tamam mı?
Uçan Sea Lantern içiyor.
Ben de şuraya şey yapıyorum. Ee, şunlardan koyacağım.
Ne yapıyorsun?
Şunlardan koyacağım.
Uçan Sea Lantern.
Ha uçan silent. Aa bak şu araya koyalım.
Ne koyuyorsun lan? Ne koydun sen şimdi? Hayır, bence buraya Sea Lantern koyalım. Bir kere de Sea Lantern yapalım.
Hadi tam silent yapalım. Niye konulmuyor lan? Silent'ına koyulmuyor işte.
Ya fuck you man.
Bak al koyulmuyor.
Sen koyamıyorsun. Dur kırma bir. Ben koyarım. Benim adım olsansa ben koyarım.
Abi her seferinde o kadar uğraşacaksak o gel koy şunu geç işte.
Tamam koyamıyormuşum. Yapacak bir şey yok.
Tamam bak bu araya böyle koyduk. Ee, hayır bir, bir, bir boşluk bırakma, bekle bekle.
Ee,
Bir dakika bir boşluk bırakma lütfen, iki boşluk bırak. Aynen. Bak şimdi buraya daha küçük yapacağız. Lan bir dakika çok yamuk oldu, bekle. Sonra e, şuraya şu yeter Oğuz. Oğuz şu yeter. Bir de şuraya ya da yapı, yapı verelim ya.
<clears throat> Bay Serhat. Ameliyathaneden bekleniyor.
Yap şöyle. Tamam iyi. İyi aynısını yapalım işte.
Bay Serhat. Bay Serhat.
İyi böyle iyi.
Bay Serhat. Ameliyathaneden bekleniyorsunuz. Ya sen ne yapıyorsun?
Sen şu etrafa bu ışık yeri bul da oraya yap onu.
Niye böyle yapılmıyor? Yarı kahverengi, yarı beyaz. Çok saçma.
Yapılmıyormuş işte. Minecraft'lara git ondan sonra.
Bak.
Oğuz hadi. Oğuz saçmalama lütfen.
Ben tamam ne yapalım?
Şurası şey kaldı. Ee, şimdi bir dakika buraya da bir ışık yeri koyalım. Aslında şöyle bir şey yapabilirdik Oğuz hepsini.
Çok mantıksız. But I like it.
Hayır hayır öyle değil öyle değil öyle değil. Oralara değil lan, sadece şuralara. Sadece şuralara ha. Şunları da kır.
When the days like Jagger, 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 Jagger. Yeah. Mm, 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 mm.
Copyright yediler. <laughs> Oğuz sütünü içiyor. Büyük adam, büyük, büyük adam olacak.
Kes lan.
Hadi şimdi merdiveni yapalım. Sonra şu ortaya ofisleri yapacağız.
Ben zaten büyük adamım.
Büyük adam mısın? Ay kıyamam. <laughs> Harbiden büyük adam.
Yeah.
bir doksan boyu var.
<laughs> Beyler fotoğraf çekilmiştik.
Aynen. Face- Facebook sayfamda Facebook sayfamda görebilirsiniz aynen.
Büyük Facebook sayfası.
Oğuz'un da Facebook profilinde görebilirsiniz.
Aynen.
Tabii linkini verirse. <laughs>
<laughs> Serhat nokta terzi. <laughs>
Ya şey bak dışarıda şey bağlantılı olsun.
Joje.
Bak şuraya da şöyle dizayn edelim. Aa ofisleri ofisleri de sarı yapalım.
Ne yapıyorsun oraya?
Ofisleri de hani şöyle bak. Ofisleri de şöyle yapalım. Böyle. Ama bir dakika ya.
Tövbe.
Şey güzel durdu mu ki şuradan şöyle bakınca?
Merdiveni yapmayalım o zaman.
Çok berbat durdu bence.
Sadece ofisleri yaparız bu dizaynı.
O zaman fuck you man.
Şimdi merdiven şuradan şöyle çıkacak. Oğuz sen merdivenleri güzel dizayn ediyorsun lan. Gel bir şuraya.
Ha. Tamam, merdiveni bana bırak sen.
Bak Oğuz bir dakika şöyle bir şey yapalım mı?
Sen takıl.
Bak. Merdiven şuradan başlasın mesela. Sonra mesela şu tarafa doğru gitsin.
Sen, sen karışma.
Bak bir dakika bekle izle.
Şşş.
Mesela şu tarafa doğru gitsin.
Şşş. Abine bırak. Abin yapacak, halledecek.
Bak gördün mü?
Rahat ol. Kafa rahat.
Asansör de yapacağız. Ben ofislere başlıyorum Oğuz.
Beyler şöyle birkaç çeşit merdiven alalım ki bakalım en güzel hangisi uyacak, o yüzden. Şöyle bir aldım elime birkaç. Serhat buraya bir merdiven dizayn yapmış mübarek <laughs> kardeş. Küfür et, küfür etseydi daha iyiydi. Tamam. Bak bakayım.
Şimdi e, bunlara bir gidiş yolu lazım.
Pıms. Pıms. Sandstone değil. Bu hiç değil. Bu hiç değil.
Şimdi Oğuz bir susar mısın?
Bu hiç değil. O hiç değil.
Şimdi şuradan.
Bakayım buna. Ya bundan yapacağım.
Acaba ofise nereden başlasak?
Ya bundan.
Ben de onu çözmeye çalışıyorum ama çözemedim.
Ya bundadır ya şunda.
Abi resepsiyonu kapatacak ofisler ya. Şuradan başlasınlar. Ben dizayn çekerim bunlara bir dakika.
Mükemmel bir merdiven dizaynı mı yapayım? Yoksa orta mükemmellikte bir merdiven dizaynı?
Mükemmel ya.
Okey. Bu sana pahalıya patlayacak. <laughs> Serhat şu an korktu bir. Abi abi.
<laughs>
Güldürdün za. Bu arada arkadaşlara mükemmel planımızı söyledim Serhat.
Söyle. Aa niye söylemedik lan biz videonun başında? Bu videoyu kimden izleyecekler şimdi? Sen niye video başladın? Kodumu sala.
Salak. Bu video hala ortak video.
He iyi.
Çocuk çok salak ya.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Ah shit. Oh shit.
yedi.
Please don't call me.
yedi. yedi iyi ya. Araya...
Serhat, fuck you man.
Vay. Oh my god, what's wrong with you?
Because fuck you. That's why. <laughs> Niga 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 niga.
Abi Skype'dan birileri yazı yazıyor, birileri mesaj atıyor.
Beyler bizi özlemişsiniz değil mi?
Ne oluyor? Ya video çek... Video...
Değil mi? Değil mi kanka ya? Ya bana da ya. Yeter ya.
<laughs>
Ağlamak istiyorum.
Yetirin gari ya lütfen ya yapmayın.
Tamam Serhat kes.
Tamam özür dilerim.
Abi.
Adam olacaksın. Sen adam olacaksın.
Olacak mıyım? Hmm. <laughs>
Olacaksın olacaksın. Abin sana aşı yapacak.
Abi kardeşim şu an bir şey yapıyorlar. Aa.
Ya aynen yapıyor. <laughs> What the fuck? Mükemmel merdivenimin dizaynı şehrin dışına çıktı. <laughs> Ya fuck you Serhat.
Ah. Ben bir şu gidip mağara susturuyorum bekle.
And fuck you Mahir. <laughs> Abi bir dakika beyler, şimdi Oğuz abiniz çalışıyor. Şimdi ops. Çat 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 çat. Çat çat çat.
Arkamdan nasıl atıp tuttum lan? Arkamdan nasıl atıp tut- tuttum?
Hoş.
Video izleyeceğim.
Vallahi fuck you Mahir dedim.
Lan ayıp değil mi o daha bebek? <laughs> Oğlum ya bu merdiven ne? Lan sana güvendik bir de o kadar ya.
Ya kes sesini.
İnsafsız ya.
Biz burada merdiven yapıyoruz. Az, azıcık sanata saygın olsun. Terbiyesiz, ahlaksız. Terbiyesiz. Lütfen. Lütfen. Sanata biraz saygı. Biraz saygı. Burada el emeği, göz nuru bir merdiven yapıyoruz. Lütfen. Lütfen beyefendi.
Lütfen beyler.
Küfür istemeyin. Lütfen. Tamam.
Şimdi.
Bu kadar yeter. Ağla. Şimdi git köşeye ağla. Git köşeye ağla. Tamam mı? Beni bir daha, beni bir daha rahatsız etme.
Oğuz coştu beyler. Oğuz'u susturun. Altı.
Shut the fuck up. Shut the, shut the motherfuck up. Shut the motherfuck shut up.
O- Ortadaki ofisler biraz küçük olsun.
Kes sesini.
Tamam abi özür dilerim. Oğuz ne mal çocuksunuz. bir, iki,
Shut the fuck up, nigga.
üç, dört oldu.
Nigga, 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 nigga.
O sen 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 niye böylesin ya?
I'm real one hundred percent.
Harbiden.
Deme ya. Bazen böyle çok değişiyor. I am so different because you fuck you man.
Oh, I, I understood.
Ben bile ne dediğimi anlamadım. Sen nasıl anladın?
<laughs> Ay ay ben anlarım.
Nasıl anladın?
Benim özel yeteneklerim var. Senin gibileri anlayabiliyorum. Çünkü ben de senin gibiyim.
Oh shit. mister Cat. Cat, cat, cat.
Oh yeah.
Oh yeah.
Bir ara Katniss'ın hani Apple işi, Apple işi yaptılar ya.
Ya oğlum mal mısın nesin?
Serhat'a bir resmini at dedim, Serhat coştu.
Çok hayal kırıklığına uğramıştım ya. Oğlum hayır ya.
<laughs> Niye? Onu sen namaz kılıyor <laughs> şey mi sanıyorsun?
Hayır ya. Hayır. Hayır ya. Ne bileyim abi. Niye öyle bir şey yaparsın ki yani ya?
Hayır. <laughs> Nasıl bir şey?
Ah.
Ya yeter ya. Yeter ya. Yeter, aramayın yeter.
Hayır öyle şeyler yaparsan internette fotoğrafın düşer yani. Bunu akıl edemiyor musun? Ben gidip internette çıplak fotoğraflarımı koyuyor muyum?
Nasıl şeyler? <laughs>
<laughs>
Serhat tuvalette çıplak fotoğraflarını çekiyor her gün. Üç posta.
Ya mal mısın nesin ya?
<laughs> Bak. Deste futbol, deste merdiven.
Oo, oo yeah. Ben tuttum bunu.
Oh shit. Bak neyi tuttu.
Senin dediğin lafı tuttum. Oo Oğuz.
Sen merdivene baksana abim.
Design buldum. Design, design. This is design.
La merdivene bak lo.
Heval.
Heval.
Heval bekle.
<laughs> Heval heval.
Ya abi bu ne ya? Abi bak o güzelim e, modern binanın içine gitti.
Bir şey diyemedi. Heval.
Orta çağ şeyi yaptı ya merdivenleri.
<laughs> Ne orta çağ ya.
Tabii. Abi ben, ben de sana bırakıp güveniyorum ya bir de.
Ya Allah'ın dengesizi bak.
Allah'ım ya lanet olsun sana güvendim ya. <laughs>
<laughs> Ya oğlum şu merdivene bak ve şey ol yani.
Abi ya bir git Allah'ını seversen ya.
Boş ol, boş ol, boş ol. <laughs>
<laughs> Tamam boş oluyor. Boş bir çocuğum artık ben.
Abi merdiven mükemmel oldu beyler.
Ya arkadaşlar lütfen bir yorumlara yazın ya. Çok iğrenç olmadım abi.
Ya yazmayın, yazmayın. <laughs> Yazmayın, iğrenç oldu biliyorum.
Abi bu sırf zaman kaybı yapıyorsun şu an ben ofis yaparken sen.
Kanka bence oldu.
Abi ofislere bakar mısın? Sanki içinde evler var.
Sen ne yaptın? Ya sen ne yaptın?
Abi güzel.
Ya heval. Kanka sen ofisleri bildin.
Aralara şey geçeceğiz, halı geçireceğiz. Hı hı.
Şşş, halı mı? Aklıma bir fikir geldi. Oğuz farkı her yerde.
Ha ofisleri ikiye ayırıyorsun sen şu anda. Aa, güzel fikir lan.
Hayır.
Ofisleri ikiye ayır.
<laughs> Aslında <laughs> ikiye ayırmıyordum.
Salak halı geçireceğiz oradan diyor.
Best futbol işte üzerinden geçebilirsin ışık sahaları. Salak. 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 Best futbol, best Oğuz. Is the football.
Hafif o saçmalama lan.
Was is das and suçka.
Saçmalama <laughs> yeter. Yine elli diz.
Dur oğlum dur ya dur salak.
Hayır altına ışık koymana gerek yok. Kenarlarına ışık koyacağım salak.
Böyle boş boş.
Ya geçen videoda abi ben yaptığım şey şu an sen yapıyorsun.
Hayır. <laughs> Ne çok. Tamam salak. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ay Allah'ım ya.
Oğuz kırdın şimdi onları tekrar koyacaksın.
Ah Serhat'ım.
Ne mal çocuksun ya.
Bok koyacağım. Aa, işte Oğuz'un farkı. Abi resmen uzay mekiğine döndü burası.
Abi bir otobüs otobüs barı şey barı diyorum lan garı faciasına.
<laughs>
<laughs> Otobüsler orada gidip içki içiyorlar. Otobüs barında. <laughs>
Otobüs barı dedi adam, kendi ağzıyla dedi bar gibi ha. Best bar is the bar. Ya halıyı niye kırıyorsun?
Abi Oğuz bu ne ya? Mal mısın sen? Bunlar ne? Abi çok kötü duruyor ya.
<laughs> Halı çek işte. <laughs>
Ya Oğuz buraya biz güzel bir şey yap.
Ya hayır dur ya, sarı kırmızı olamaz.
Olur ya. Olur.
Hayır olamaz.
<laughs> Hayır olacak.
Hayır. Sarı lacivert olacak.
Ya bir- tamam bir dakika bekle. Bunları kırıyorum ben. Hayır ya salak şu halıları kırıyorum.
Kır aferin.
Şeyleri de kıracağım altındakileri de. Sen malsın. Git merdivenle uğraş. Ofisler benim. Ya geldi mahvetti gitti ya. Çocuk merdivenle mahvetmiş. Videoda sırf trollüyor ya şu an.
<laughs> Ya trollemiyorum oğlum.
Ya ne süt içiyor? <laughs> Sonra trollemiyorum diyor.
<laughs> Ya süt mü içemeyeceğiz?
E tabii içemeyeceksin. Ne sandın? Olsun.
Terledim, yemin ediyorum terledim.
Antalya'da ben de terliyordum. Haklısın. Of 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 of.
<sighs>
İş çıkartıyorsun ya. İş çıkartıyorsun.
Of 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 Oğuz. <laughs> Oflu Oğuz. Ha uşak ha.
Oğuz bir gider misin lütfen? Merdivenle uğraş.
Ya oğlum merdivenin içine sıçmışım, ben ne yapayım?
Kır orayı tekrar yap o zaman. Kro. Kro yani aynen.
Kro.
Kır
Altında Cro-Magnon senin büyük büyük baban.
Beyler aralara şöyle yolda çekeyim mi yeniden? Yok.
Çek. Bak çek diye ses geldi.
<laughs>
<laughs> Çek Serhat çek. Bir de soruyor beyler yanına ara yol çekeyim mi diyor ya. Arlanmaz utanmaz terbiyesiz. Sen kendinin özel güçlerin olduğunu mu sanıyorsun?
Aynen.
İnsanlarla iletişime geçmeye çalışıyorsun. Terbiyesiz.
<laughs>
Terbiyesiz. Ya şükür ya. Bak duvarı kırdım bak, sinirden elim ayağım titriyor bak.
Abi belediye binası yapıyoruz burada. Full ofis olacak yani. Başka bir şey beklemeyin arkadaşlar. İlk katı yaparız belki, ikinci katı, üçüncü katı yapmayız.
Neyden yapayım oğlum?
Ya kuvarsa yapacaksın.
<laughs>
Neyden yapmayı bekliyorsun? Abi kuvarsa bina yaptık.
Ya kuarts kuarts.
Merdiven de kuvarsan olacak.
Ebemi ağlattın sen.
Hı hı.
Kuartstan olacak. Hmm. Ha ha homie.
Homie ne o? <laughs> Homie.
<laughs> Hami değil oğlum, homie.
Hı. Hı hı, homie.
Homie hani.
Homie anladım.
Homie.
Anladım lan.
You fucking slut.
Ay.
<laughs> Serhat bu lafın üstüne dom aldı.
<laughs> Ya mal mısın nesin ya?
<laughs> Aha buldum nasıl merdiven yapacağım ya.
Bulamadı.
Oğlum.
<laughs> Gözlerim kanıyor şu an.
Bulamadı. <laughs> Gözler yaşlı.
O merdiveni gördüm, gözlerim kanıyor.
Nasıl gördün?
Lan senin yaptığın o merdiven var ya, gözleri kanatır kanatır. Kör olur ona bakanlar.
Şu an son modeli gördün mü?
Şuna bakar mısın abi? Bunu yapan mimar kör oldu.
<laughs> Hangisini?
Bunu
Ya sen güven.
güveneyim sana.
Olacak. Olacak, olacak, olacak o kadar.
Arkadaşlar bu, bu dünyada yapacağınız en son şey Oğuz'a güvenmek olsun lütfen.
Niye lan?
Çünkü, çünkü ben de bilmiyorum lan niye dedim öyle bir şey. <laughs> Ne bileyim öyle diyesim geldi dedim yani.
Fuck you.
Belki içime doğmuştur. İçgüdülerime güvenirim ben. Oğuz sana güvenmiyorum bundan sonra.
O zaman fuck you Serhat.
Tamam.
Bak bence oldu.
Sence oldu mu?
Ya git bak bir. Git bak. Çok da e, konformatik yani.
Etrafında kuvarslarla çevir de. Şöyle. Zaten buraya duvar çekeceğiz.
Hı, tövbe estağfurullah.
Sonra <clears throat> şuraları da şöyle yapalım. Hayır, diğer katlı daha işimiz yok şu an.
Ben diğer kata çıkıyorum şimdi.
Oğlum bana yardım eder misin?
Mm, mm, mm.
Bak oranın dize, düzenini anlamaya çalış.
You nigga.
Bir beynine sok orayı, tamam mı? Oh.
Ay.
<laughs>
<laughs> Bir, beyn- bir beynine sok orayı, tamam mı? Yo.
Ya artık ya, Oğuz sokmalısın oraya beynini yani ya.
<laughs> Serhat ben sana bir şey sokacağım şimdi.
Öyle mi?
<laughs> Olmadı değil mi?
Olmadı.
Olmaz, tutmaz bu.
Olmadı.
Olmadı.
Bu kreasyon tutmaz.
Olmadı.
Kr Kruvasansa tutar yani.
Kroasyon. Kro Hasan.
Şimdi kruvasana saygımız var. Kruvasan üstadı. <laughs> Kuralların üstadı.
Şu videoda var ya ne reklam çaktık ya. Kido.
Kido. Süt.
Süt.
Sen çakıyorsun, ben mi çakıyorum sanki?
<laughs> Ne çakıcısın be Serhat.
Ne çakıcıyım be Oğuz.
Çaksın bu dünya.
<laughs> Jackson bu dünya nedir ya?
<laughs>
Michael Jackson.
Mind, mind çak yaşadım kanka.
<laughs> Michael Jack. Michael Jackson, Jackson.
Oh shit. Oh shit man. Oh shit nigga. Merdivende hata çıktı.
Abi ben merdivene giriş kapattım. Merdivenden kimse çıkamıyor. <laughs>
<laughs> Lanet olsun öyle merdivene.
Abi harbiden merdiveni kapattım lan ben. Bekle bir dakika, düzeltmem lazım onu.
Kanka. Çok garip bir merdiven yaptım. Bunu görsen kesin boş ol, boş ol, boş ol.
<laughs> Ya ama
<laughs> Oğlum boşanmanın şeyini söylüyorum. Boş ol, boş ol, boş.
olmamış.
Olmadı mı?
Tamam, bu kreasyon tutma. Ya ben yapmıyorum ya. Lanet olsun merdiven. Lanet olsun hayat.
Oğuz merdiven ta iki kilometre uzakta lan girişten.
Lanet olsun sıfır sevgi.
Merdiven koridoru yaptım bildiğin.
Nasıl yani?
Şuna bakar mısın? Bir çık. Merdivenler diye yazarız. Şurada asansör yaparız.
Çıktım.
Şuraya bak. Bak sağ asansör yapacağız. Oğuz gel bir şuraya. Gir buradan sağ asansör yapacağız. Sola da merdivenler diye yazarız. Güzel oldu lan.
Oh shit. mister Cat. Buraya da akvaryum. Çek elini kolunu.
Tamam hadi sen hallet orayı.
Ben yaparım.
Oğuz yapar.
<laughs> Aa!
Ah.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı.
Lan kaç dakika olmuş?
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şşş, yirmi beş dakika.
Hadi ya.
Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.
Arkadaşlar hemen şurayı bitiriyorum ben de. Ee, şu ofisleri yaptık. İşte ofisin iç dizaynı falan yapacağız bir dahaki bölümde. Ee, bugün de bu kadar. Bayağı bir yapmışız lan yine bayağı bir şey Oğuz. İyi o zaman. E, bugün de bu kadar arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Şu Oğuz'un merdiveninden bir çıkayım ben. Nasıl yapmış acaba? İyi güzel yapmışsın helal. Tamam arkadaşlar. Oha yukarı delmiş. Ferhat dağları deliyor. <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Bugün de bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ya da bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
<laughs>
Ee, o zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bundan sonra videolar sonunuz devam edecek. Ve e, biz yeni sistemden bahsetmedik. Evet Oğuz. <laughs> Onu sonra, onu sonra.
Onu sonra Serhat sokarım beynini.
Hadi güle güle arkadaşlar. Kendinize bakın. Güle güle.